Öncelikle merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yani sizler için yine teknik analizlerimize devam ediyoruz. Şu anda sizlere e, Shiba'nın teknik analizi yapacağız. Lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bu videoların devamı gelecek. Bilgisayarda daha net çekeceğim. Orada formasyonlar, indikatörler daha net olur hem. Sizler için daha, daha detaylı videolar gelir. Verdiğim bilgi, yorum, tavsiye kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, sizler de asla yatırım yapın, bunu alın, şunu alın demiyorum. Sadece bilgi veriyorum arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Dün de bunun e, analiz videosunu çekmiştim. Zaten dün şunu görenler bakın arkadaşlar. Bunun altındaydı. Bura e, büyük güçlü bir e, direnç noktasıydı. Bugün bir kırılım geldi. dört saatlik kırılım geldi. Ama fake mi değil mi orasını kestiremeyiz. Asla bilemeyiz. E, bilmiyorum, hani Bitcoin salmadığı sürece bu bunun fake olduğunu düşünmüyorum. Şöyle yakınlaştırıp e, bakalım isterseniz yine biraz da. Bakın e, burayı kırdık. E, yani sıfır nokta, yani sıfırları saymıyorum. yirmi üç kırk birden sonra kırıldı ve şu anda yirmi üç elli beş. E, bundan sonraki direncimiz şu olacak tabii ki. Burada şöyle biraz şey çizdik. Şu inen yatay bir çizgimiz bundan sonra yani belki şöyle bu üçgende sıkışır, e, şey olabilir. Ve sondaki zaten Fibonacci çizgimiz e, ve yani aşamaları söylüyorum. Hani yükseldiği takdirde. E, yükseldiği takdirde diğer adım burası olacak arkadaşlar. Geleceği nokta yani yirmi beş nokta seksen dokuz seviyelerini göreceğini düşünüyorum. Tabii ki bu kırılımlar geldiği sürece. Tabii ki bunun fake mi e, değil mi onu şu kapanıştan sonra anlarız. Hani kesinlikle mum kapamadan alım yapmayınız. Bu mum bir salar bitti. Fake olur. Yani enayi silkeleme diye bir şey var. Duymuştursunuz. Silkelenirsiniz güzel bir şekilde. Heyecana, FOMO'ya kapılır falan satış yaparsınız büyük ihtimalle. Yani e, yine de hiçbir şekilde yatırım falan yapın demiyorum. Siz kendi kafanıza göre yatırımlarınızı kendiniz yapın. Zaten e, şu anda düşebileceği noktalar, hani buranın kırılacağını pek düşünmüyorum ama kırılabilir de. Kırılsa bile geleceği nokta zaten şurada bir şöyle bir şu kaymış, onu düzeltmek lazım. Onu hemen düzelteyim isterseniz. Düşeceği noktayı rahat görelim. Rahat bir şekilde. Bu biraz uzun olmuş. Bunu şey yapalım. Trend çizgisi biraz kısa vadeli bakayım. Hani şöyle belki bakın gördüğünüz gibi bu daha güzel oldu değil mi? Çünkü o artık o trendin şeyi gelmiş. Şöyle gelebileceği nokta zaten burada da sıkışır fiyat. Yani burada bir yerde sıkışacak. Bu Shiba bir şeyler yapacak gibi geliyor. Tabii ki Bitcoin'in salmaması, böyle e, devam etmesi durumunda. Ki her şeyi söyledim zaten. Bakın bir tane e, Fibonacci çizgimiz kırıldı burada. E, şimdiki nokta bu yatay e, düşen trendi kırması lazım ve ondan sonra burada mı kır, burada kırıldıktan sonra da gideceği yer yirmi beş hedefi. Kısa vadede yani e, Shiba'nın e, hedefi kaç? yirmi üç yaklaşık yirmi dört civarında rahat bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Şu anda yirmi üç elli dört e, ve yirmi üç kırk birden sonra kırıldı şey arkadaşlar. E, güçlü bir direnci kırdı. Fake mi değil mi anlayacağız. Zaten gördüğünüz gibi iğne, yani tam kırılım yapmıyor. Bakın iğnelerle yapıyor burayı. Şu yazı gitsin, bakın iğnelerle yapmış. Yani fake de olabilir. Bir taraftan da baskı var. Şimdi indikatörlere de bakalım. Videoyu bitirelim. Fazla uzatmayayım. Sizden zamanını almayın. Ee, şimdi şöyle şuradan gelelim. dört saatte bakın. Bir günlükte bakalım isterseniz yine sizlerle birlikte. Bir günlükte hani bakın gördünüz mü? Demek istediğim buydu. Bir günlükte tam olarak bir kapanış gelmemiş. Onu söyleyeyim. E, dört saatlikte baktığımız için hani yani bir, bir ne kadar kar alıp çıkanlar için söylüyorum bunu. Bir günlükte daha bu kırılımı görememişiz. E M A'ya bakalım. E M A bize ne diyor? E M A yükselişi gösteriyor. Bir günlükte e, uzun vadede E M A ne diyor bize? Daha biraz bekle diyor. Yani biraz daha bekle. Biraz daha yükselsin, ondan sonra vereceğim sinyali diyor yani. Öyle. Ben size sadece yorumluyorum. E, yatırım tavsiyesi. Bollinger bandımız dört saatte yine tam istediğimiz şekilde orta bandı açmış bir günlükte. Ee, yine dediğim gibi bak bir günlükte halen alım sinyali vermemiş bakın. Bir günlük halen bekle diyor biraz. Hani garantiye almak için bekle diyor. Ee, volatilite güzel alım yönünde. M A C D'miz sinyal vermek üzere ama fazla güçlü değil, bakın bunu söyleyeyim. Ee, R S I ne diyor? R S I de yukarı yönlü bir trend gösteriyor ama gücü azalmış. Bunu da burada söyleyeyim. Bir günlükte R S I'miz halen e, bir günlükte de aynı yükselişe geçecek geçtim ama diyor düşük diyor. Yani gücü yok, fazla kalmamış gücü. Çünkü ellinin üzerinde. Bunları detaylı bir şekilde bilgisayara geçirsem anlatırım arkadaşlar. Sizler destek olmayı unutmayınız. E, desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik bu kadar da hoşçakalın. Bay bay.